Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız benim adım Beril. Tanıştığıma memnun oldum. Bugün şu ana kadar çektiğim en zor videoyu çekiyorum. Abartıyor muyum şu an? Evet, ama top on, yani ilk en sevdiğim on anime karakterinden bahsedeceğim ya da manga, hani aynı zaten. Sıraya sokmakta çok zorlandım ve zaten sonuna doğru listeye girmeyenlerden de bahsedeceğim. Yani adlarını falan söyleyeceğim. En azından şimdi ilk ondan, yani sonuncudan başa doğru çıkmaya başlayalım. Merhaba arkadaşlar. Bir şey haber vermek için videoyu böldüm. Şu an Instagram'da bir çekilişimiz var. Normalde bu videoyu önceden paylaşacağım için çekilişe denk gelmiyordu ama şu an geliyor diye paylaşayım dedim. Vereceklerimizi şu an buraya koyuyorumdur. Anime yastığı, anime led ışık, telefon kılıfı, figür, bir sürü bir şey var. Manga da veriyoruz, şu an görüyorsunuzdur. E, katılabilmek için Instagram'daki postumdan nasıl katılacağınızı direkt öğrenebilirsiniz. Kuralları orada yazıyor zaten. Instagram'ımda şuraya koyuyorum. İsteyenleri beklerim. Tekrardan iyi seyirler. Evet arkadaşlar, on numaramızın adı Van Hohenheim. Biliyor musunuz, bilmiyor musunuz bilmiyorum ama Full Metal Alchemist animesinden Edward ve Alfonso'nun babası. Şöyle de e, mangadan kapağından göstermek istedim bir size şöyle. Şimdi içinden birkaç çizimini göstereceğim. O sırada da neden sevdiğim hakkında konuşacağım. Gördüğünüz gibi karakterimiz bu şekilde. Bence çok tatlı bir karakter. Yani niye sevdiğimden çok bahsedemiyorum. Çünkü spoiler olmasından korkuyorum. Bayağı spoiler olur hatta. Ama birazcık göstereyim dedim. Diğerlerini daha çok anlatacağım. Ama bu Van Hohenheim konusu biraz fazla spoiler'a giriyor. Onu söyleyebilirim. Spoiler olmadan şunu söyleyeyim. Karısına olan aşkı ve diğer bütün kadınlara olan saygısı çok hoşuma gidiyor. Yani animede de izlediyseniz görüyorsunuzdur. Hani bütün kadın karakterleri korumaya çalışıyor. Herkese iyi davranıyor. Çok iyi bir baba figürü olduğunu düşünüyorum. O yüzden en sevdiğim karakterlerden bir tanesi. Benim için dokuz numarada ise Guts var. Guts Berserk'ün başrol karakteri. Niye sevdiğimi sorarsanız bence, yani bence de değil aslında, bayağı belli bence. <laughs> Yani bilindik bir şey. Ee, en güçlü karakterlerden bir tanesi mangalardaki ve insan olmasına rağmen, hani şey demiyorum Goku'yu alır, One Punch Man'deki Saitama'yı alır demiyorum. Ama insan olarak bu kadar güçlü olarak bir bildiğim bu e, Vagabond'daki Takezo var. Onun dışında yani Guts çok güçlü bir karakter. Aynı şekilde çok duygusal bence. Sadece belli etmiyor. Yani tek istediğim şey sarılmak. Yaşadıklarını biliyorsunuzdur zaten. Ne kadar güçlü bir karakter olduğunu biliyorsunuzdur sırf ruh olarak da. Çünkü ne kadar ihanete uğradı, ne kadar kötü şeyler gördü. O yüzden çok seviyorum Guts'ı. Keşke güzel bir hayatı olsa. Bir de Allah rahmet eylesin, mangakası yeni öldü. Ee, nasıl devam edeceklerini bilmiyorum mangaya. Umarım asistanları güzel bir şey çıkarır. Dediğim gibi dokuz numarada Guts var. Çünkü sarılmak istiyorum ve sevmek istiyorum Guts'ı. Her şeyin iyi olacağını söylemek istiyorum.
E, bu normal Guts değil ama küçüklüğü, küçüklüğünde ne kadar tatlı olduğunu görün istedim. Şöyle göstereyim birkaç çizimi varsa. Çok acayip tatlı değil mi küçüklüğü? Siz de sadece sevmek istemiyor musunuz suratını? Evet arkadaşlar, sekiz numarada ise Hell's Paradise mangasından Gabimaru var. Gabimaru'yu niye seviyorum? Çünkü e, spoiler vermeden anlatmaya çalışıyorum dediğim gibi. Çok zor spoiler vermeden anlatmaya çalışmak ama Gabimaru'yu sevme sebebim çok sadık bir karakter olması. Kim olduğunu söylemeyeceğim ama aşık olduğu bir karaktere geri dönmek için bu adadaki bütün zorluklarla uğraşıyor. Ve aynı şekilde feminist ikon. Hemen neden feminist ikon dediğimi de gösteriyorum. Bilmeyenler için Gabimaru böyle gözüküyor. Ve bir sahnede, mangada bir sahnede bir karakterin birine ait olduğundan bahsediliyor, bir kız karakterin. O da diyor ki o işaretlenmiş mi? Onun hakkında obje gibi konuşmanı durdurmanı isteyeceğim diyor. Yani bir kadını savunuyor bu şekilde, objeleştirildiğini bildiği için diyor ki susmanı istiyorum ve sonrasında dövüyor karakteri. Zaten bu videoda fark edeceğiniz bir şey var. Sevdiğim bütün karakterler çok sadık karakterler. Anladığım kadarıyla ben birbirlerine saygı duyan ve sadık olan <laughs> karakterleri seviyorum. Şimdi yedinci karakter yedinci sekizi gösterip yedi diyorum. yedinci karaktere geçelim. yedinci karakterimiz, şurada resmini koyuyorum. Chainsaw Man mangasından Power. Çok yakında e, animeye çevrilecek bu arada arkadaşlar. Fragmanını aşağı linklerim Chainsaw Man'in. Harika bir şey bekliyor bizi. Ben bir günde bitirdim bütün seriyi. Zaten birazını okumuştum ama tamamen bitirmemiştim. En baştan başladım ve bir günde bitirdim. Çok ağladım, çok mutsuz oldum ama kesinlikle değer bir seri. Yani izlemeye veya okumaya değer bir seri. Hepinize öneriyorum. Niye Power'ı çok sevdiğimi merak ediyorsanız hemen söyleyeyim. Kendisi e, küçük bir spoiler ama yani yapacak bir şey yok. Kendisi bir iblis, yani demon, şeytan. Ve e, normal insan hayatına uyum sağlaması çok komiğime gitti benim. Çünkü hep böyle dağda taşta yaşamış bir karakter ve sonrasında normal society'ye, yani normal bir topluma giriş yapıyor. Tuvalete girmeyi sevmiyor, sifonu çekmeyi sevmiyor, yıkanmayı sevmiyor, sebze yemiyor, kusuyor her şeyi. Bildiğiniz kediyi alın ve insan yapın, aynen öyle bir durumda. O yüzden çok seviyorum. Diğer karakterlerle, yani Denji, başrol karakterimizle olan ilişkisini de çok seviyorum ikisinin. Yani tam bir sevgi topu diyebilirim. Bazen ihanet etse de olacak olduğu kadar, yani bir kediden bahsediyoruz. Kendi çıkarını düşünüyor tabii ki de. O yüzden yedi numara Power. Ee, altıncı numaraya üç karakter koymuşum ama içimden geleni söyleyeceğim.
Altıncı olarak Nanami var. Jujutsu Kaisen'den Nanami. Onu da şimdi mangadan göstereceğim ve resmini buraya koyarım. Nanami'yi niye sevdiğimi ben de bilmiyorum. Yani böyle aklıma geldiği zaman şey çok komiğime gitmişti. Bu normal işe dönüp sonra tekrardan bu curse avcılığına başladığında hani parası daha yüksek, bu kendi çıkar ilişkisini çok hoşuma gitmişti. Hani diğer bütün karakterler şey, hani insanları korumamız lazım, curse'ler kötü falan. Nanami daha çok para kazanıyorum gibisinden olduğu için olabilir. Ve aynı şekilde karakter tasarımını da çok beğeniyorum Nanami'nin ya da e, istemeden bütün karakterlere babalık yapması ve Gojo ile aralarındaki ilişkiyi de çok beğeniyorum. Şimdi Nanami'yi mangada bakalım. Gördüğünüz gibi dünya üzerindeki en havalı erkeklerden bir tanesi. Ya dediğim gibi ben Nanami'nin birazcık tasarımına aşığım. Kento Nanami, Grade bir Jujutsu Sorcerer. Çok havalı değil mi? Spoiler yoktur umarım bu ciltte. <laughs> Çizimlere bakın, çok tatlı. Alakası yok Nanami ile ama. Gördüğünüz gibi Nanami'miz bu şekilde. Sevmek için bir sebep olmaması lazım. Kalp istemeden herkese aşık olabiliyor. beş numaramıza geldik. Yani tam ortadayız. Ortada olan karakteri şuradan arkadan görebilirsiniz. Kendisi Rem, Re:Zero animesinden. Re:Zero'da şöyle söyleyeyim, Isekai bir anime. Diğerlerinde animeyi açıklamadım, özür dilerim. Bunu da çok azıcık açıklayayım da daha iyi anlayabilirsiniz. Ee, Isekai dediğimiz şey başka bir dünyadan başka dünyaya geçiş yapılanlardan. Hani bu bizim dünyadan farklı böyle fantastik bir dünyaya geçiş yapılanlardan. Ve Rem karakterimiz bu Isekai olarak dünyaya gelen karaktere aşık. Baya baya aşık Subaru'ya. Yani görebileceğiniz en e, sadık karakterlerden bir tanesi. Aşkı için her şeyi yapıyor. Keşke benim hayatımda da bir Rem olsa dediğim karakterlerden. Aynı şekilde kendisi çok güçlü. Yani el, on parmağında on marifet mi deniyor bilmiyorum nasıl dendiğini ama Rem'i çok seviyorum. Ve aynı şekilde karakter development'ını çok seviyorum. Yani kendini nasıl geliştirdiğini görmek çok hoşuma gidiyor. Eskiden nasıldı, şimdi nasıl ve e, sevgisi nasıl arttı falan filan. O yüzden beşinci olarak Rem'i koyuyorum. Bu arada bütün bu top tenlerim benim aşık olduğum karakterler, fark etmediyseniz. Şimdi dördüncüye geçelim. Şimdi televizyondan Dragon Maid izliyorum, Miss Kobayashi'nin. Bunu anlattığım bir video vardı, onu da aşağı linklerim. Daha uzun bir anlatım isterseniz. Ama buradaki karakterim de sevdiğim Toru. Niye Toru'yu sevdiğimi merak ediyorsanız izleyin derim. Kesinlikle öncelikle izleyin. Ondan sonra bu videoya gelin deyin. Evet Beril abla ya da Beril anladım niye sevdiğini gibisinden. Ee, Toru'yu sevme sebebim o da çok sadık bir karakter. Aynı şekilde Miss Kobayashi'ye gerçekten çok tatlı bir şekilde aşık.
Ee, şeyi çok seviyorum bir de. Nasıl denir? Nasıl açıklayabilirim size onu spoiler vermeden? Bir hep bir animede yapmaya çalıştığı bir şey var ve pes etmeden hani her bölümde bunu yapmaya çalışıyor, yedirmeye çalışıyor Miss Kobayashi'ye bir şeyi. Spoiler olmasın diye söylemiyorum. Gerçekten çok tatlı bir karakter. Bütün bu ailesine karşı gelmesi, kendi direkt doğasına karşı gelip aşkına odaklanması da çok güzel. Kendi iç çatışmaları da hoşuma gidiyor. Kendi arasında yaptığı hani dünyaya, dünyada mı kalsam yoksa bu ejderhaların dünyasına geri mi dönsem, burada yıkım sağlar mıyım gibisinden kendi içinde çatışıyor. Aynı şekilde aşık olduğu kişi bir insan, kendisi bir ejderha, yani yaş, anlatabildim. Yaş sınırları farklı. Kobayashi ne zaman öleceksen ölmeyeceksin gibisinden. O yüzden dördüncü numarada Toru var. Çok tatlı bir karakter ve e, izlediyseniz Toru'nun camdan şeyini de yapmıştım. Bunu da aşağı linklerim. Bence çok tatlı olmuştu. Begüm'ünkini de daha çok beğenmişsiniz ama olsun. Dediğim gibi Toru dördüncü numaram. İlk üçe girmiş bulunmaktayız. İlk üçü zaten hepinizin tahmin edebileceğinizi düşünüyorum. Hani kanalımı takip ediyorsanız. üç numarada, burada çok zorlandım bu arada sıraya sokmakta ama üç numarada Arima var. Tokyo Ghoul'dan. Şöyle animedeki resmini de koyayım. Niye çok seviyorumdan bahsetmem gerekirse görebileceğimiz en iyi akıl hocası olduğunu düşünüyorum. Sevdiğimi açıklamakta birazcık zorlanacağım şu an arkadaşlar ama şöyle karakteri tekrardan şuradan göstereyim. Çok yakışıklı, çok iyi bir akıl hocası ve aynı şekilde çok, nasıl denir, havalı, gereksiz havalı bir karakter. Hani espri yapmıyor, onu yapmıyor, bunu yapmıyor. Edebiyatla çok ilgileniyor, onu biliyorum. Bu spoiler olmasın diye adını vermeyeceğim. Onunla birlikte birbirlerine kitap öneriyorlar, kitap alıyorlar, okuyorlar falan filan. Eğitim yaparken bile hayatın nasıl falan diye sorup dövüşüyorlar. Çok tatlı bir karakter olduğunu düşünüyorum. Tam bir e, koca adayı bence. Keşke evlenebilsem. Yani ciddi anlamda bu hani bu sıraladığım on kişi arasında evlenebilecek olsam Arima ile evlenirdim. Harika bir insan olduğunu düşünüyorum. Ya şu jawline'a bakar mısınız? Şu fiziğe bakar mısınız? Maşallah. <laughs> Spoiler'ı kapayarak bu şekilde gösterebiliyorum buradaki çizimini de. Evet arkadaşlar, <laughs> ikinci sıramızda Hanako-kun var. Toilet Ben Hanako-kun animesinden. Hanako-kun'u niye sevdiğimi şöyle söyleyebilirim. Çok şımarık bir karakter. Fazla şirin geliyor bana. Normalde sevmeme rağmen Hanako-kun'un çok ayrı bir çekiciliği var. Hani şey olarak demiyorum, sevgi olarak diyorum, yanlış anlaşılmasın. Çünkü bak, loli yani küçük bir çocuk. Aslında değil. Garip bir konu orası. Çok seviyorum çünkü çok laubali, çok espri yapıyor ama yine de buna rağmen hani sanki kimseyi sevmiyormuş gibi olmasına rağmen yani umurumda değil kimse gibisinden öyle değil. Arkadaşlarına çok değer veriyor. O yüzden Hanako-kun'u çok seviyorum. Hemen Hanako-kun'un da çizimlerine bakalım.
Şöyle ilk ciltten birkaç resmini göstermek istedim. Spoiler olmasın diye. Çok çok tatlı değil mi çizimleri bu arada arkadaşlar? Böyle psikopat gibi olduğu zaman gözleri kararıyor tamamen falan filan. Çok güzel detayları var ve çizim tarzına da bayılıyorum bu manganın zaten. O yüzden galiba fav- ikinci favorim Hanako-kun. Laubali dünya üzerindeki en şirin küçük çocuklardan bir tanesi. Okuduğum zaman beni çok mutlu ediyor. Büyük ihtimalle o yüzden favorilerimden bir tanesi. Birinci numara ise Nikaido. Zaten uzatmama gerek yok. Bence direkt tahmin etmişsinizdir ilkinin kim olduğunu. Nikaido'yu niye seviyorum? Dediğim gibi zaten ilk sırada yani Kaiman'la olan, yani başrol karakterimizle olan ilişkilerini çok seviyorum. Arkadaşlıklarını bayılıyorum. Aynı şekilde Nikaido kendini yüzden fazla defa feda ediyor sadece yardımcı olabilmek için arkadaşına. Bundan dolayı ve normal kişiliklerinden dolayı çok seviyorum. Bu arada bilmiyorsanız Dorohedoro adındaki manganın karakteri, aynı şekilde animesi de var Netflix'te, izlemek isteyenlere öneririm. Hatta anlattığım bir video da var direkt Dorohedoro. Onu da linklerim aşağı. Ya dediğim gibi nasıl açıklayabilirim ki sevdamı size? Hatta ben mangadan birkaç şey gösterirken açıklamaya çalışayım. Şöyle göstereyim Nikaido'yu. Birinci olarak dediğim gibi sadakatinden dolayı çok seviyorum. Sadık, fedakar, arkadaş için her şeyi yapacak çok tatlı bir karakter ve aynı şekilde tasarımına bayılıyorum. Yani ne kadar güçlü göründüğünü görebilirsiniz. Böyle çok feminen bir vücut çizilmemiş ve zaten bu mangada hiç öyle feminen vücutlar yok. Hep böyle erkeksi de değil de maskülen güçlü karakterler var. O yüzden çok seviyorum zaten bu mangayı da. Nikaido da favorim dediğim gibi. Arkadaşlar umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Şimdi e, isteyenler buradan çıkabilir. Bundan sonrasında bitiyor video. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Son olarak size listeye girememiş insanlardan bahsedeceğim. Yani sıralayacağım en azından. İlk olarak eskiden beşinci sırada Erwin vardı. Erwin'i niye çıkarttığımı bilmiyorum. Ama yani Erwin'i çok sevsem bile böyle hani ölürüm Erwin senin için dediğim bir karakter değil büyük ihtimalle. Ve Begüm de çok sevdiğinden dolayı Erwin'i Begüm'e bırakmayı tercih ettim. altıncı sırada eskiden Sebastian vardı. Sebastian'ı da çok seviyorum aslında. Niye listeye girmedi onu da bilmiyorum. Sebastian da Kuroshitsuji'den, şöyle resimlerini koyarım zaten hepsinin. O giremedi listeye. Aynı şekilde Vagabond mangasından Tekozo giremedi. Onlardan bilmiyorum. Ee, şey Hanji giremedi.
Ovarinoserap'tan Mika giremedi ki Mika'ya da aşığımdır normalde. Ben bunun bir top tenin bir altı top tenin daha yapayım. Son olarak Howl ve Yato giremedi. Howl burada, Yato da burada. Ee, umarım eğlenmişsinizdir dediğim gibi. Benim için çok zor bir videoydu ve aynı şekilde bütün karakterleri açıklamak da çok zordu. Niye sevdim ve aynı şekilde çünkü spoiler veremeden şey yapmaya çalıştım, anlatmaya çalıştım. Eğer spoilerlı halinde isterseniz, hani gerçekten niye niye sevdiğimi bütün konularla ayrı ayrı anlattığım bir şey isterseniz yorumlarda beklerim. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki geldiniz, iyi ki izlediniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.